Ufka atılan bir adımdır yola çıkmak. Hakim olmak için bir başlangıçtır. Ve yollar sevgiliyle vuslatın vesilesidir. Sevgililerin en yücesine kavuşmak için uzakları yakın edenlerin mirasıdır bize. Anadolu'da yaklaşık bir buçuk asır önce başlayan raylı taşıma çalışmalarının dünyanın en eski metrolarından olan tünelle devam etmesi ve Sultan Abdülhamit Han'ın zamanın ötesindeki projesi Hicaz Demiryolu sayesinde şahlanmasıyla güçlenen Türk demiryolu mühendisliği, bugün geride bıraktığı bir buçuk asrın birikimiyle dünya standartlarında üretim ve uygulama yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları öncülüğünde son on beş yıldaki yükselişine büyük bir ivmeyle devam eden demiryolu sektörünün ihtiyaçları doğrultusunda kurulan RAYSİMAŞ, yüzde yüz devlet sermayesini özel sektörün donanımıyla birleştirmektedir. Raylı sistemlerde geleneksel çözümlerin ötesinde multidisipliner mühendislik yaklaşımıyla yenilikçi ve teknolojik adımlar atan RAYSİMAŞ, müşterilerinin yatırım ve ihtiyaçlarına uygun olarak master plan ve fizibilite etüdünden başlamak üzere her tür demiryolu mühendisliği, ihale hazırlığı ve yönetimi, proje yönetimi, kontrollük, test ve işletmeye alma konularında hizmet vermektedir. Demiryolu sektörüyle ilgili araçları ve ekipmanları ulusal ve uluslararası standartlara uygun olarak tasarlayan, geliştiren ve üretim safhasına getiren RAYSİMAŞ, elektrifikasyon, sinyalizasyon, yazılım gibi alanlarda verdiği mühendislik hizmetleriyle de müşterilerine yenilikçi çözümler sunmaktadır. Akıllı demiryolu sistemlerinden, demiryolu araçlarının tasarımı ve prototip üretimine kadar geniş bir yelpazede hizmet veren RAYSİMAŞ, bölgesinde ve dünyada öncü projeler geliştirerek dünyaya bilgi ihraç etmektedir. İklim değişikliğinin önlenmesinde önemli bir rol oynayan, güvenli, hızlı ve ekonomik bir ulaşım sistemi olan demiryolu taşımacılığı için sertifikasyon yönetim süreçleri büyük önem taşımaktadır.
Bulunduğu kritik konum itibariyle sahip olduğu Avrupa ve ulusal demiryolları kalite standartları bilgisi sayesinde RAYSİMAŞ, Asya-Avrupa demiryolu bağlantısında yerli ve küresel müşterilerinin sertifikalandırma süreçlerine ilgili standartların uygulanmasında aktif görev almaktadır. Türkiye'de üretilen ürün ve hizmetlerin ihracatına katkı sağlamayı ve bu değerleri dünyayla buluşturmayı hedefleyen RAYSİMAŞ, raylı sistemlere yönelik pazar ve müşteri beklentilerini en iyi şekilde analiz ederek uluslararası alanda gerek kamu gerekse özel sektörde yer alan kuruluşların taleplerine uygun çözümler bulmaktadır. RAYSİMAŞ, ofisinde dört dil konuşulan uluslararası bir şirket olarak gelişen ve büyüyen Türkiye'nin dünya demiryolu sektöründe hak ettiği yeri alması için var gücüyle çalışmaktadır. Dünyaya ilham verecek projelerle hayalleri gerçeğe dönüştürmek mümkün. RAYSİMAŞ.